yüzen yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden, avuçlarımı terleten, sıcaklığımı ata içinde hissetmek. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcü, dilim ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havada sudan söz etmek. Seninle olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle Aynı anda düşünmek Birlikte ağlamak, gülmek Ve buradayken bile seni çatınca özlemek Seninle olmanın en acı yanını biliyor musun? Seni hiç tanımadım Bir sürü insanlarla paylaşmak Senin yanında olan seninle konuşan herkesi çocukça kıskanır. Tanıdık biriyle karşılaşma korkusuyla yürümek yollarda Yan yana elimdeki şemsiye inat yollarda ıslanmak birlikte Elimde kır çiçeğiyle seni beklemek Aynı mekanlarda aynı yiyecekleri yemek Senin ne olmanın en romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi yıldızlara ayı anlatmak Okuduğum kitabın sayfalarında Dinlediğim şarkıların türkülerin Şiirlerin her mısrasında seni bulmak Senin olmanın en zor yanına biliyor musun? Seni kaybetme korkusu ve bu hayatta ilk kez tanıdığım o tarifsiz duygularımı Umut denizinin ortasında güreksiz bir sandala hapsetmek Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak Yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde Kanadıkça tuz yerine gözyaşlarımı basmak yüreğime Seninle olmanın Seninle olmanın Seninle olmanın Seninle olmanın tek yan etkisi ne biliyor musun? Nereden bileceksin ki? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın hoşlarım terlemez. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken. Kıskanmazdım, korkmazdım yollarda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara aya yanmaz. Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım. Korkmazdım seni kaybetmekten korkmazdım seni kaybetmekten Ayaklarım kan revan Atlardım sandalyeden denize ve her kulaçta haykırırdım seni Ama sen hiç benimle olmadın ki Ya aklım başka yerdeydi ya da yüreğin, Ya aklım başka yerdeydi ya da yüreğin. O yüreğin o vefasız yüreğin Senin o yüreğin senin yüreğin